Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Sanat dünyamızın önemli isimlerinden Nuri Bey'i hastanemizde misafir etmekteyiz biliyorsunuz. Nuri Bey pazar günü itibariyle hastanemize nakil aldık özel bir hastaneden. Temel olarak 3 problemi var. İlk problemi ve esas olarak başlangıç aşamasında nörolojik sıkıntılar vardı. Bulantı, kusma şikayetiyle çekilen MR'ında beyin arka bölgesinde milimetrik bir kanlanmayan iskemik alan dediğimiz bir alanı vardı. Ama şu an itibariyle bu problem açısından stabil seyretmekte. Bir güç kaybı yok, konuşmasında bir problem yok, bir arazı yok. Bu anlamda stabil tedavisini almakta. Diğer bir sıkıntımız da daha önceden Nuri Bey'in bir bypass operasyonu ve bir kalp kapağı operasyonu geçirme öyküsü var. Bu nedenle kalbin bir ritim bozukluğu ve atım problemiyle alakalı sıkıntılarımız vardı. Bununla ilgili de gerekli tedavi yapılmakta. İdrar söktürücü tedavisiyle, ritim bozukluğu tedavisiyle şu aşamada bu noktalarda da stabil durumdayız. Bugün ziyaret ettiğimizde konuşabiliyor, daha rahat nefes alıyor. Daha önceden CPAP dediğimiz cihaza bağlı olarak aldığı oksijen tedavisi şu aşamada nazal kanülle aralıklı olarak devam ediyor. Bu anlamda da stabil durumdayız. Bir diğer problem de bu kalp problemi neticesinde akciğerinde bir enfeksiyon durumu mevcut. Bununla ilgili de antibiyotik tedavisini alıyor. Bu noktada da yine stabil durumdayız. İşin açığı Cuma günü başlayan olaylar silsilesi bugün itibariyle daha stabil, daha iyi durumda olduğunu belirtebilirim. İnşallah sevenlerine daha iyi haberler vereceğiz. Yani şu aşamada hayati tehlikesi görünmüyor. Dediğim gibi ben bugün ziyaret ettiğimde gülüyor, konuşuyor, morali çok iyiydi. Sevenlerine selam var, onu özellikle belirtti. Bu şekilde diyebiliriz.
Hoş geldiniz. Sayın Bakanımız Fahrettin Koca, Sayın Başhekimimiz Mustafa Bey, tüm sağlık çalışanlarımız, herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Çok zor bir süreç bu bizim için. Dualarınızı esirgemeyin bizlerden. Çünkü Nuri benim için, ailesi için ve tüm sevenler için çok kıymetli, çok değerli bir kişilik. Tek ricamız dualarınızı eksik etmeyin.
Teşekkür ederim. Geçmiş olsun.